Bilirdim geleceğini Hasan. Dur oğlum.
Abla. Abla sabaha kadar fena rüyalar gördüm. Çok merak ettim. Anam hem ablam nasıl? Dayanamadım sana geldim.
İyi ettin kız kardeş. İyi değil Zarife. Dün bayağı fenaydı. Bütün gün uyudu.
Nesi var anamın bile abla?
Bilmeyim, birden oldu. Ha kız kardeş.
Fatma. Fatma! Fatma deyim. Fatma!
Hayırlı sabahlar babiçko. Hayırlı sabahlar babiçko.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Fatma.
Heh.
E, ne, ne yaparsın sen?
Ocağı yaktım, sofrayı hazırladım. Sütü sağdım de.
Ama sen hastasın, lazım yatasın.
Ben hasta değilim Ramiz, hasta değilim.
Ama dün yataktan kalkamaydın. Nasıl ayaklandın böyle?
Dün dün için, bugün bugün için. Anladın mı Ramiz? De hadi.
Ben de bir şey yapmadım. Kendi kendine mi ayaklandın, iyileştin?
İyiyim. Ben çok yemeği iyileştim, çok yemeği. Tamam mı? De hadi.
Allah'ıma şükürler olsun. Gel seni bir öpeyim. Gel gel öpeyim.
Ey hadi. Ey, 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 tamam Ramiz, bak şaşırmayasın çocukların önünde.
Oh, hamdolsun. Fatma'm benim. Fatma.
De hadi, dergiş üstünü. Gel, gel sofraya hadi.
Değişen. Değişen hadi sen git. Hadi değişen ben de. Gelin gelin gelin. Allah Allah. Allah Allah.
Demek ablam da gitti peşinden ha.
Öyle ya. Bir paşa var değiller, mühim adam değiller, kurtarır değiller, bilmeyin.
İnşallah.
İnşallah. Kapıyı çalay.
Kim olabilir?
Hatice Hanım,
Eyvah Hasan.
Hasan eniştem beni burada görmezsin gene tatsızlık çıkacak.
Ne yapacağız?
Bilmeyeyim.
Hatice Hanım, açar mısınız kapıyı?
Gel böyle.
Hatice Hanım!
Sen geç şöyle, ben gönderirim onu. Tamam. Ne oldu Hasan? Niçin döndün?
Burası benim evim değil mi Hatice? İster gelirim, ister dünerim. Çek.
Tübe tübe.
Ceketim nerede? Üstüme ceketimi gördün mü ceketimi?
Hangi ceket?
E, padişahla kahve içerken giydiğim ceketim. Hangi ceketim olacak? Dükkana giderken giydiğim ceketim. Ha benim...
Nereye gidiyorsun?
E, odaya gideyim, yatak odasına.
Gidemezsin.
Niçin? Oda benim, ceket benim, gideceğim.
Yok orada, yok, yok, yok Hasan.
Ben Hatice bilim orada.
Ben, ben bileyim yok.
Nerede o vakit?
Nereye koymuş isen orada at te, te, te ceketi.
Te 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 te. Hatice sen iyi misin?
İyiyim Hasan, iyiyim. Yok bir an bir şey. Haydi ayrıl işler, haydi haydi.
Çek.
Haydi Hasan, haydi haydi haydi.
Niçin bu kadar telaşlısın Hatice?
Tela, te, telaş değilim Hasan. Anama gideceğim. Geç kaldı. Ondan öyle. Haydi.
Gitti mi?
Gitti. Haydi.
Yürü yetişelim. Bediye abla.
Uuu. Atiye kızım.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Biz de sana geliydik, çıkayım mıydın?
Ee, hayırdır kızım?
Hayır hayır. Kardeşim Yusuf'u bilirsin. Düğün de bir kız beğenmiş, isteyiz ona görücü gidesin bizim için.
Öyle mi? Kimmiş bakalım o kız?
Nevreste.
Ya, demek Nevres'te istiyorsunuz.
Üle. Peşin sen bir gidesin babasıyla konuşasın bizim için, yoklayasın ağzını.
Olur kızım, hem babasıyla konuşurum, hem kendisiyle konuşurum, hem gelirim size haber veririm.
Oh ey ey. O vakit hayırlı haberlerini bekleyiz.
Hadi kızım.
Haydi. Hayırlı günler.
Hayırlı günler, hayırlı günler.
Bediye Hanım,
Uuu, Hacer, hayırdır?
ben de sana gelmek isteydim.
Ee?
Oduncu Minik Osman'ın kızı var ya Nevreste.
Evet, Nevres'te.
Geçen gün düğünde görmüş beğenmiş bizim oğlan. İsteyiz kızı Bediye Hanım.
İyi, haydi bir şeyler yaparız.
Haydi hayırlı günler.
Hayırlı günler Hacer, hayırlı günler. Tübe tübe.
Gel gel. Kusura bakma kız kardeş. Hasan bu vakitler pek bir uysuz, istemeyeyim sana fena bir hangi söz söylesin.
Bilim abla bilim. Sen şimdi anama gidiyorsun ne?
Öyle.
Ne olur abla beni habersiz bırakma.
Peşin anama giden, sonra sana haber vereceğim.
Hmm. Nasıl yapacağız? Nerede buluşacağız?
Sana gelirim.
Say mı söylesin abla?
Öyle.
Ee, Hasan enişten babam anlarsa istemem benden sebep sana fena bir söz söylesinler.
Sıkılma sen, gizli gelirim.
Sağ ol abla.
Üsmen Zarife tetesini izledi.
Ay dedesinin tosunu.
Oğlum.
Oh ben de hepinizi özledim abla.
Haydi.
Namıçe. Daha mı uyuyorsun more çocuğum? Haydi more çocuğum kalk artık bak gün oldu, güneş doğdu. Kalk ne yapaysın hep yataysın.
Ama istemem kalkan.
Niçin istemeysin ne oldu?
Düşüneyim.
Uh benim loçkam. Ne düşünüyorsun be çocuğum benim akıllı çocuğum ha?
Nevreste'yi düşüneyim ana.
Niçin Nevreste'ye ne olmuş neyini düşünüyorsun Nevreste'nin?
Bir şey olmadı. Böyle gözlerini düşüneyim. Sonra saçlarını, böyle yapışını.
Çocuk topla aklını sen.
Ana, böyle boğazım düğümleniyor.
Aba baba baba boğazın dümü gümlenmiş. Almayan ben sana bir odun more sen tembel cazo. Kalk yaptım pite gidelim Fatma'ya. Görelim sagılmış Fatma iyileşmiş. Kalk çabuk.
İstemiyorum.